Aslı Hanım ve Osman Bey, Pınar ve Önder'in düğünlerinin gerçekleşeceği yere geldiler ve hemen işe koyuldular.
Geldiklerinde burada çiçek yerine mum koyalım.
Tamam.
Halımızı da kırmızı koyduk, tamam.
Okey, süper. Buyurun.
Harika, bizim istediğimiz gibi de masaları da atmışlar.
Şimdi hepsi hazır. Tabii 350 kişilik kalabalık bir düğün olduğu için.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Harun ben, sağ olun.
Merhaba Harun Bey, Osman ben, sağ olun.
Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Arkadaşlarımız çalışmaya başlamışlar.
Evet.
Kalabalık düğün olduğu için de önceden böyle almış olmamız iyi oldu.
350 kişi olunca kalabalık bir düğün.
Kalabalık oluyor.
Düğünümüz tam tamına 350 kişilik. Her şey ona göre hazırlanmış tabii.
Şimdi nikah masasının yerini belirleyelim.
Şimdi Osman Bey, burada bu yolun bir kere şu manada açık olması lazım ki misafirler şuradan rahat girsin. Çünkü tabii kalabalık olduğundan dolayı biraz bir şey var.
Rahim gelinle damadımız da buradan girecek. Hı hı.
Şimdi buraya podyum koyalım bir kere, değil mi?
Ya tabii belki iyi olur ya insanlar.
Çünkü neden koyalım diyorum. Mekan çok büyük. Herkesin görebilmesi için ki bence tam nikah kıyılacağı sırada bir sürü insan, hayır büyük olmaması lazım ama hani bir sürü insan buraya toplanacak sonuçta.
Çok büyük olmayan, burayı da pisti kapatmayacak bir podyum yapalım. Tamam.
Herkes masasında oturmayacak nikah kıyılırken. Şimdi herkes burada olduğu zaman oradaki insanlar, diğer taraftaki insanlar.